Şunun bir işin ucundan tutmasına yardım edeceğinize bir de arka çıkıyorsunuz. Bu mu kardeşlik ha?
Vallahi enişte kusura bakma, tam da bu. Kardeşlik burada. Al bak bir çocuk Ayşe'nin ameliyatı için ne var ne yoksa avucunda bize getirdi.
Bu paralar a- ameliyat için mi?
Ya enişte Ayşe için. En çok da Adem destek oldu sağ olsun.
Ayşe için öyle mi? Neden bana haber vermediniz?
Kendi dünyanda kaybolduğun için olabilir mi? Kafanda bir Adem var. Eli para tutmaz. Serseri, aylak. Kurup duruyorsun öyle. Ama bak, gerçek bambaşka. Sen görmek istemesen de benim yeteneklerim var. Çok şükür de karşılığını alıyorum. Bugün senin de ihtiyacın olsa yine aynını yapardım.
Öyle şey. Oğlum ben millet seni ağzına dolayınca hemen kendime hakim olamadım. Sen en doğru olanı yapmışsın. Hakkını helal et.
Estağfurullah baba.
Şey, e, şey benim de biraz birikmişliğim var. Akşam evden alırsınız olur mu?
Eyvallah enişte.
Enişte bu şarkı için niye bu kadar takıntı yaptı ya? Bir insan niye bu kadar